Vereyim mi hakim bey, bağırsan durmaz. Gelsin jandarma, polis karakolda. Fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah. Mahpusa sığmaz eyvah. Sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Kaleme tekmil, koma tek durmaz. Şikayetim var. Bu ne kardeşim ya? Mahkeme salonu değil, savaş alanı resmen. Zaten benden başka çalışan da yok ki burada. Herkes böyle bırakıyor. Savaş alanı mübarek. Alıyorsun asgari maaş, geliyorsun burada bu kadar iş yapıyorsun. Olur mu böyle ya? Allah Allah. Her seferinde böyle olmak zorunda mı burası ya? Allah Allah. Bu gitarı kim unutmuş burada ya? Küçükken pek de güzel çalardım. Ah ah eski günler. Muhabbet bağına girdim bu gece, açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına erdim bu gece. Muhabbet doyulmaz bir pınar imiş. Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde, sevdiğim nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde, sevdiğim nerede? Muhabbet bağına girdim bu gece, açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın Çağırıyor.
Vay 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 Ali kardeşim. Sende ne cevherler varmış da haberimiz yokmuş.
Lise yıllarında az can yakmadım sesimle. Sonra geçim derdine düştük, unuttuk gitti.
Ah ah, benden de bir türkücü olurdu da babam izin vermedi. Mübaşir olduk.
O zaman çal bir şeyler de keyfimiz yerine gelsin.
Ne çalalım be?
Akdeniz akşamları iyidir abi. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak coşmamak elde mi böyle bir akşamda işte ben.
Oh oh maşallah maşallah.
Geldi yine ya.
Düğün salonu mu kardeşim burası? Allah muhabbetinizi arttırsın.
Burası da düğün salonu değil, burası da mahkeme salonu yani. Kuaför değil, daktilonun üstündeki boyaları çıkartmaktan ellerim oyuldu ellerim.
Sana ne? Size ne? Siz kendinize baksanıza. Sesiniz güzel olsa bari içim yanmaz. Karga kalmadı.
Senin cırtlak sesinden de koridorda kırılmadık, ayna kalmadı hanımefendi.
Ne dedin sen? Piskel!
Topla boyaları oradan, topla topla.
Toplamıyorum. Sana ne be? Size ne? Siz kendinize bakın önce.
Sen, bak sen çok oldun ama
Ya bırak
Allah Allah,
şikayet edeceğim seni.
kardeşim, de değmez buna ya.
ben mi çok oldum? Şuraya bak ya, gelmişsiniz burada bana ne biçim konuşuyorsunuz siz?
Kardeşim bırak, de değmez buna ya.
Hey, ne oluyor burada?
Ne değmez, ne diyorsun
Bıraksana şunu ya.
Hey, kime diyorum?
sen ya?
S -s Sayın Yargıç.
Buranın hali ne ya? Ne oluyor burada?
Vallahi maaş yetmiyor, biz de ek iş yapıyoruz Sayın Yargıç.
Herkes işinin başına çabuk. Sen topla şuraları. Sen de işinin başına. altı bin yedi yüz yirmi numaralı dosya.
Davacı Pakize Huyuduru. Davalı Safinaz Suyukuru.
Ana!
Allah. İyi misiniz hanımefendi?
Evet.
Siz Pakize Uyduru değil mi?
Hayır efendim, ben değil.
Ya kim?
Öteki.
Öteki kim?
Anlamıyor mu abim karşı taraf?
Abi sen sabır ver. Adınız nedir hanımefendi?
Benim mi?
Yok, benim.
Vallahi henüz tanışmadık, bilmiyorum.
Davacıyı çağır mübaşir.
Pakize Huyuduru.
Geldim geldim.
Sağır mısın kardeşim? İki saattir sana bağırıyoruz. İki işi aynı anda yapmayın hanımefendi. Ya yemek yiyin konuşmayın, ya konuşun yemek yemeyin.
Affedersiniz Sayın Yargıç, bu saat yemek saatim de.
Tamam tamam. E bunların avukatı yok mu?
Var efendim, başka mahkemede az sonra gelir.
Söyleyin bakalım. Davacı hanginiz?
Benim. Yalan abim, o Safinaz değil benim.
Demek siz Safinaz'sınız.
Yok efendim, o Safinaz.
Çıldırtmayın beni ya.
Abi o Pakize olduğuna göre Safinaz benim.
Abi değil, Yargıç Bey. Tamam. Konumuza dönelim. Siz kalkın bakalım. Adınız, soyadınız, yaşınız, meslek, adres.
Adım Safinaz, soyadım Suyu Kuru. otuz yaşındayım, kandillerde simit satarım.
Suyu kuru değil, soyu kuru, soyu.
Size söz vermedim. Ya kardeşim, bu da meslek mi ya?
Ne yaparsın abim, iş edindik bir kere.
Ne işler efendim, fırsat düşkünü bu.
Size susun dedim. Peki nerede oturuyorsunuz siz?
Ağır kapıda abim.
Bakın, bunu doğru söyledi ama kapısı fazla.
Sen hala tıkınıyor musun ya? Kalk ayağa, adın ne senin?
Ne tıkınması abim, bunlar orada devenin ağzı boş durmaz.
Şimdi de siz mi başladınız? Susun biraz Allah aşkına. Nerede oturuyorsunuz?
Bakırköy Cadde yüz yirmi.
İnşallah hep orada kalırsın.
Susun diyorum size. Burası stadyum değil.
Evet efendim, burası stadyum değil.
Tamam. Tamam, artık konumuza dönelim. Demek Hamdi Çakal ile imzalayacağınız bir anlaşmayı bozduğu için iki bin T L tazminat talep ediyorsunuz.
Tamam ama siz vermiyorsunuz ama ben alıyorum.
Size söz vermedim. Ben de aldığınız sözü geri alıyorum. on iki Temmuz gecesi ortağınız olacak Hamdi Çakal'ı tedavi eden Baytar Bey yüz elli T L verdiğiniz için... Ne? Baytar mı?
Ee, dişçi desek daha iyi olur.
Peki sizin dediğiniz olsun.
Tutanakta ne yazıyorsa onun kalmasını istemem ben.
Oturun. İkiniz de mahkemeyi etkilemeyin. Geçen on iki Temmuz gecesi Pakize Huyuduru'nun Hamdi Çakal ile bir anlaşma imzalamak için eşi, dostu, dostlarının dostları ile bir ziyafet vermek için Safinaz Suyukuru'nun Ağlayan İnek lokantasına... <laughs> Ağlayan İnek mi?
Evet abim. Lokantamın adı Ağlayan İnek. Rahmetli kaynanamın hatırası saygı olsun diye.
<clears throat> Peki tamam, geçelim bunu. Ağlayan İnek lokantasına davet ettiği adam başına yirmi beş T L olması gerekirken iki yüz T L'den pazarlık yapma suretiyle Safinaz Hanım'ın ismini vermişsiniz. Yani o akşam bütün davetlilere Ağlayan İnek lokantasında ıstakoz ikram ediliyor. Fakat Pakize Hanım ıstakozu parçalamak üzere ıstakoza eğildiği sırada ıstakoz lap diye Pakize Hanım'ın budunu yakalıyor.
Istakozun diri diri olmasını ister o yiyecek.
Bunun üzerine Pakize Hanım da canavliyle kendini davetlilerden birinin kucağına atmış. Davetli de Pakize'ye bir tokat atmış.
Pakize de davetliye bir tokat atayım derken bir yumrukta Hamdi Çakal'ın çenesini kırıyor. Demek davetlinin tokadı sana rastladı.
Evet abim, evde zarfa pul yapışır gibi.
Tamam. Meseleyi şimdi iyi anlıyorum.
Çok zekisin abim.
Kes sesini! Senden zeki olduğum kesin. Bak sen orada oturuyorsun, ben burada. Demek siz de cevap olarak Hamdi Bey'in çenesini kırdınız.
Evet abim, evde bir yumrukla.
Hadi canım.
Anlaşıldı, anlaşıldı, tamam. Bu sebeple gerekli kanunun altı bin iki yüz seksen ikinci mad- altı bin iki yüz seksen ikinci maddesi gereğince Safinaz Suyukuru'nun Pakize Hanım'a iki bin T L tazminat. Ayrıca Hamdi Çakal'ın çenesini tedavi eden Baytar'a iki yüz elli T L ödenmesine karar verilmiştir. Evet Safinaz, mesele açık. Anlaşmayı senin bozduğunu iddia ediliyor. Ne diyorsun?
Ne diyeceğim abi? Allah derim diyorum.
Kendini savunmak için bir şey deyip demeyeceğini soruyorum ben sana.
Anladım ben de Allah derim diyor.
Söylediğin şey yeterli değil.
Nasıl? Avukat kızan bana bir şey olmaz demişti.
Ama ben sizi dinliyorum.
Uuu, her şey ben söyledikten sonra avukat kızana ne gerek var?
Tamam. Tamam, anlaşıldı. Tanığınız yok mu?
Tabii var.
Ya sizin var mı?
Tabii var ıstakoz.
Bakın, size son kez söylüyorum. Artık mahkeme huzurunda alay etmenize göz yumamam.
Estağfurullah efendim. Ben sizle alay etmiyorum ki. Siz bana tanığınız var mı diye sordunuz. Ben de var dedim. Tanığım ıstakoz Sedef.
Tanığınız ıstakoz mu?
Evet, Sedef ıstakoz tuhaf bir rastlantı değil mi?
Anlaşıldı, oturun. Yaz kızım. Yaz kızım. Kızım, yaz diyorum sana.
Tamam tamam efendim, yazıyorum. Git!
Ne oluyor be?
Gitti gitti gitti!
Gelsene buraya, yalı kazığı gibi dikilmesene orada.
Yardım edin! Aa, çekil!
Ne, ne oluyor kızım?
Çekil şuradan!
Ne oldu kokoşçu?
Ah, efendim tırnağım kırıldı. Bu da benimle dalga geçiyor.
Tırnak mı ne tırnağı? Atmaca pençesi mübarek.
Şimdi seni onlarla yolarım. Çok bilmiş geveze. Çekil şuradan.
Yetiniz artık. Geçin yerinize. Sen de yaz benim dediklerimi.
Tamam efendim, yazıyorum.
Allah'ım yarabbim, çağır ıstakozu mübaşir.
Efendim, ben çağırmasam. Istakoza karşı alerjim var da.
Ya ayda yılda bir işe yarayacaksın, çağır dedim.
Istakoz Sedef. Sedef ıstakoz. Istakoz. Istak, ıstakoz.
Doğruyu söyleyeceğinize yemin eder misiniz?
Evet.
Adınız, soyadınız.
Teşekkür ederim beyefendi.
Ben size oturun demedim. Adını, soyadını sordum.
He, ben evlendirme memuruyum.
Demek evlendirme memurusunuz.
Bağırmayın abim, belli ki kulağı zor işitiyor.
Abem dedi ya.
Sağır mı? Bir bu eksik ya.
Sağır değil abi, sığır sığır.
<coughs>
Evet efendim, kendisinden söz edildi mi işitmiyor ama kendisinden söz edilmedi mi kulağı duvar kesiliyor sayın yargıç.
Öyleyse zararı yok. Hadi bakalım. Adınızı, soyadınızı ve yaşınızı söyleyiniz.
Evet efendim, dulum.
Yaşınız kaç? Yaşınızı söyleyin.
Benim mi? Dört buçuk.
Oğlum yaşını söyledi efendim.
Ya hangi yılda doğdunuz?
Ben yetmiş dört, yetmiş beş.
E, yetmiş dört, yetmiş beş diyelim biz de. on iki Temmuz gecesi siz de orada mıydınız?
Evet efendim, kocam oradaydı.
Ne? Demin dulum demiştiniz ya.
Evet efendim, kocasının ölümünden önce duldu.
Bu bayan kocasının ölümünden önce dul muydu?
Çünkü e, daha sonra başka bir kocayla evlendi.
İyi ama dul olduğunu söylemişti ya.
İyi ama o kocasına mı dul kalmıştı?
Ha, anlaşıldı. Evlisin o halde.
Evet efendim, dulum.
Çünkü o da sizlere ömür.
Yeter be, çıldırtacaksınız beni. Deli edeceksiniz vallahi. Kaç defa evlendiniz Allah aşkına?
Ka Erkan, Birkan, Okan, Serkan, Hakan, Hakan, yedi.
<laughs> Yedi mi? Allah korusun.
Yani yedi tane çocuğum var demek istiyor sayın yargıç.
Anlaşıldı, tamam. on iki Temmuz gecesi hakkında neler biliyorsunuz?
Bayan Pakize'nin altı erkek kardeşi var. Büyük erkek kardeşim bundan altı yıl önce askerliğini bitirdi.
Bu bizi ilgilendirmez. Siz on iki Temmuz gecesinden bahsedin.
Ha, huzurunuzda bulunan Bayan Pakize'nin babasının bütün emeklerini...
Allah aşkına soruma cevap verin. Olaya sebep olan hayvan yengeç mi, ıstakoz mu?
Kardeşlerin en küçüğü Necip mi?
Siz kazaya sebep olan hayvandan bahsedin.
Ne yani? Onu ret mi etsin?
Yeter! Eğer birazcık daha Pakize'nin ailesinden söz edecek olursan keçileri kaçıracağım.
Affedersin abi, bir şey sorabilir miyim?
Sizi dinliyorum.
Olay gecesi Pakize'nin önünde duran sürahi boş muydu dolu muydu?
Sorun yararsız olduğu için sormuyorum.
Lütfen abi.
Bırakın şimdi sürahi canım. Pişmiş aşa su katmayın. Bu kez size soruyorum. Olay gecesi Hamdi Bey'in çenesi ne durumdaydı?
Ben mi? Eskiden abin açtığı bir yerde ayak ticareti yapardım. Dana ayağı, koyun ayağı, keçi ayağı, öküz ayağı.
Susun, sus, susun, sizinle yürümez bu iş. Avukatlarınızı dinleyelim.
Ne yani benim tanığımı dinlemeyecek mi?
O da sağır mı?
Olur mu öyle şey, nazik dilli?
Çağır mübaşir.
Natuk dilli, natuk dilli.
Doğruyu söyleyeceğinize emin eder misiniz? Yaklaşın şöyle beyefendi. Adınızı, soyadınızı ve yaşınızı söyleyiniz.
Na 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 na.
Heyecanlanmayın beyefendi. Mübaşir, su getir bir bardak.
Buyur kardeşim.
Oğlum ne yapıyorsun? Bıraksana adamı! Sakin olun beyefendi, çık! Ne yapıyorsun oğlum? Öldüreceksin adamı.
Sa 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 ya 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 yargıç.
Sonunda be kardeşim.
Tanık bir parça kekeme galiba.
Ben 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 ke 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 ne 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 değil.
Tanığım kekeme değildir sayın yargıç. Sizin gibi saygın birinin karşı heyecandan dili tutuldu.
Ya bununla da nasıl anlaşılır bilmem ki. Beyefendi, on iki Temmuz gecesi hakkında neler biliyorsunuz? Siz onu söyleyin.
Si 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 siz si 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 ya mısınız?
Ne ziyası natık dilli.
Ya ve
Evet.
Ne diyorsun sen ya? Ben ne ziyayım ne ziyafet. Yargıcım ben, görmüyor musun?
ben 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 ben
Tamam. Oturun. Bir şey bilmek istemiyorum. Of. Ben de kekem oldum. Tanığınız birazcık daha konuşursa hepimiz kekeme kalacağız.
Sayın Yargıç, sizi aydınlatmak için bir şey söylemek istiyorum.
Sizi dinliyorum.
Bu adam benim bir nebze amcam sayılır.
Na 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 nasıl ya?
Bu sizin amcanız mı?
Evet, uzaktan uzağa yani. Şimdi benim kocamın annesinin görümcesi yok ya, yengesinin, baldızının, kızının, oğlunun.
Bir sus be kardeşim. Bu iş gittikçe çıkmaza giriyor. Pakize Hanım'ın avukatını çağırın bakalım. Avukatınız vardı değil mi?
Tabii tabii, başka mahkemede de az sonra gelir.
Pakize Hanım'ın avukatı. Pakize Hanım'ın avukatı.
Ha, geldi işte.
Kardeşim ne yalı kazı gibi dikiliyorsun, ver şu dosyaları. Mübaşir misin kavak harcıma belli değil. Hadi acele etsene biraz.
Sonunda avukat hanım sizi bekliyorduk. Neden gelmediniz?
Başka mahkemedeydim sayın yargıç.
Neden aynı saate aldınız?
Aynı saatte değildi sayın yargıç. Geçenlerde köy kahvesinin önünden geçen bir kamyonu öküz çarpmış. Öküz de kamyonun ön penceresini kırıp kamyonla beraber bunlar kahvenin içine dalıyorlar. Kahvehanenin camını kamyon mu kırdı, öküz mü kırdı aydınlatamamışlar. Şahane Deham sayesinde adil çağrıldım.
Avukat hanım, konumuzla ilgisi yok fakat şunu sormadan geçemeyeceğim.
Buyurun.
Bu davanın sonucu ne oldu Allah aşkına?
Dava henüz aydınlatılamadı Sayın Yargıç. Çünkü o sırada oradan geçen bir koyun sürüsü olduğundan da bahsediliyor.
Tamam, anladım, anladım. Bu arada kolunuzda sanırım bir sargı var.
Ay.
Öküz size mi çarptı?
Yok efendim, buraya yetişmek için bir kazaya maruz kaldım da.
Ha, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Sayın Yargıç. Sayın Yargıç, on iki Temmuz gecesi Ağlayan İnek Lokantası'nda imzalanacak olan sözleşmede müvekkilim Pakize Hanım ortakların parlak bir temsilcisi olarak bilinmekte. Fakat birden birisi her şeyi berbat ediyor. Artık ortada ne taahhüt, ne sözleşme, ne anlaşma. Katil yengeç.
Yengeç değil ıstakoz.
Buyurun efendim.
Siz bir oturun lütfen.
Katil bir ıstakoz birdenbire bir akbabaya dönüşüyor Sayın Yargıç.
Ne yani, şimdi de akbabam oldu?
Yok efendim, bu bir tasvir.
Sormayın, çok mükemmel bir akbaba tasviri oldu. Bırakın şimdi akbabayı bir kenara avukat hanım, konuya dönün.
Şimdi size iki ortaktan bahsetmek istiyorum Sayın Yargıç. Birisi kalbi de yüzü kadar temiz olan Pakize Hanım, diğeri de fabrikatör Muhittin Bey'in oğlu Hamdi Çakal. Artık sözlerime bir kelime daha ilave etmeyeceğim Sayın Yargıç. Çünkü gösterdiğim verilere dayanaraktan kanaat getireceğinize hiç şüphem yok. Son olarak katil ıstakozayı taklit eden Safinaz Hanım'ın müvekkilimin tazminatını ödemesini istirham ediyorum.
<laughs> Rica ederim oturun. Mesele ancak karşı tarafın avukatını dinledikten sonra aydınlanacaktır. Evet Safinaz Hanım, avukatınız?
İşte abi.
Ne yani? Karşı tarafa da mı siz avukatlık yapıyorsunuz?
Tabii ki bu zekayla iki tarafa da avukatlık edince hem ücret artıyor hem de indirim yapıyorum.
Peki, buyurun.
Evet beyler ve bayanlar, biraz önce dinlediğiniz mükemmel savunmamdan sonra şimdi de müvekkilim Safinaz Hanım'ın savunmasını yaparken derin bir heyecan içerisindeyim. Müvekkilimin portresi çizilebilir mi? Şu gözlere, şu kaşlara, şu endama bakar mısınız? Ama bir müşterisinin canına kastetmekle suçlanıyor Sayın Yargıç.
Ne oluyor orada? Koridorda köpek var galiba Sayın Yargıç.
Ne köpeği? Oğlum saçmalama! Mahkeme salonu burası, bu da cığlamaya yer arıyor. Sussana kızım!
Yok.
Mahkeme salonunda köpeğin ne işi var?
Yok abi ben biraz heyecanlandım da.
Kusura bakmayın ama sizin gibi heyecanlananı da ilk kez görüyorum. Of! Buyurun avukat hanım, siz devam ediniz.
Evet Sayın Yargıç, ilkbaharın güzel bir sabahındayız.
Hayır sabah değil akşam yedi buçuk.
Avukat hanımın sözünü kesmeyin.
Meselemiz çok basit Sayın Yargıç. Hayvan kudurmuş muydu değil miydi?
Affedersiniz avukat hanım. Siz hayvanı kudurmuş mu farz ediyorsunuz?
Hayır efendim, farz etmiyorum. Bunun böyle olduğuna eminim.
Nasıl yani? Hayvan kuduz muymuş?
Hayır.
Bağırmayın! Yüce mahkemenin huzurunda başım belaya sokmayın beni.
Sayın Yargıç, eğer beni bir dakika Dinlerseniz bunu ispat edebilirim.
Buyurun.
İki ihtimal var. Hastalık ya irsiydi ya geçici. Bunun için de iki ihtimal var. Hayvanın ağzında ağızlık vardı ya da yoktu.
Avukat hanım, siz ağzında ağızlık olan ıstakoz gördünüz mü hiç?
Avukat hanımın sözünü kesmeyin.
Aslanı mahkeme edemez tilki. Sözlerim size ters gelir belki. Burası da bizim mahkeme. Kimi sağır, kimi natık dilli.
Avukat hanım, sanatçı kimliğiniz belli. E burası da mahkeme salonu, her halinden belli. Konumuza dönsek yani, delirtmeyin beni.
Siz de fena değilsiniz sayın yargıç. Evet evet, tamam tamam.
Tamam şimdi.
Nerede kalmıştık? Huriye Kılçık.
Nasıl olur? Ben ziyafette Huriye Kılçık diye biriyle sohbet etmedim ki.
Allah'ım işi iyicene Arap saçına döndü.
Hanımefendi, çok özür dilerim. Hanımefendi iki oluyor savunmama müdahale ediyorsunuz. Lütfen rica ederim.
Avukat hanım karıştırıyorsunuz.
Ya bu benim savunmam hanımefendi. Ne karıştırması?
Tamam.
Lütfen müdahale etmeyin.
Hanımlar lütfen sakin olun. Avukat hanım, Huriye Kılçık da kim oluyor yahu? on iki Temmuz gecesiyle karıştırıyorsunuz.
Ay sayın yargıç, çok özür dilerim. Ben on iki Temmuz gecesinin dosyasını Huriye Kılçık'ın kuduran kedisinin kö komşusunun köpeğini ısırdığı dosyayla karıştırmışım.
Keşke...
Biraz dikkat etseniz avukat hanım. Böyle yanlışlık mı olur? Ödümü kopardınız ya.
Yavaş.
Hanımefendi, iki oldu savunmama karışıyorsunuz. Lütfen rica ederim. Bu benim savunmam, karışıklık değil. Aa!
Belli oluyor gerçekten.
Avukat hanım.
Nesi belli oluyor?
Hanımefendi kendinize gelin. Avukat hanım bari siz yapmayın lütfen.
Görüyorsunuz değil mi sayın yargıç? Eleştirileri bile kabul edemeyen bu pis boğazlı ortamdan ne bekliyorsunuz? Patlak gözlü, yırtık burunlu, ayva göbekli bir çakal.
Avukat hanım siz neler söylüyorsunuz? Hakaret etmeye hakkınız yok.
Hanımefendi hakaret etmiyorum. Bu benim savunmam. Lütfen savunmama müdahale etmeyin. Lütfen sayın yargıç müdahale eder misiniz?
Sen nasıl savunma yapıyorsun? Sen bana resmen hakaret ediyorsun ya.
Hakaret değil bu benim savunmam.
Yavaşlayın. Bak oradan.
Sen benim savunmama karışıyorsun.
Bağırma. Sen niye bağırıyorsun kızım? Bu da cırlamaya şey yapmaya yararı yok. Allah'ım sen sabır ver. Avukat hanım siz neler söylüyorsunuz?
Ay ben ne söylediğimi biliyor muyum sayın yargıç?
Avukat hanım siz lütfen artık konuya giriniz.
Evet bayanlar ve baylar. İlkbaharın güzel bir sabahıydı.
Hayır, sabah değil, akşam yedi buçuktu diyorum.
Yeter be.
Evet baylar ve bayanlar. Bu ziyafet öyle görkemli, öyle görkemliydi ki.
Konuya girin artık avukat hanım, boğaz kalmadı.
Tamam sayın yargıç, sinirlenmeyin. Evet, artık sizleri doğru yola götürecek çiçekli yola giriyorum.
Oğlum.
Gitti geldi, gitti geldi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Çık!
Kolonya, kolonya, kolonya.
Lan göze kolonya mı dökülür?
Ya ya ya.
Oğlum!
İyi misiniz hanımefendi?
İyi olmaya çalışıyorum.
İyi misiniz hanımefendi?
İyi olmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun ya?
Avukat hanım, siz de maşallah doğal afet gibisiniz. Gelene vuruyorsunuz, gideni yıkıyorsunuz.
Annem de bunu anlamış herhalde, adımı boşuna Afet koymamış. Afet yıkar.
Tesadüfün bu kadarı.
Evet beyler ve bayanlar. Müvekkilim Safinaz Hanım on iki Temmuz gecesi ziyafet sofrasını mutfağa, mutfağı ziyafet sofrasına taşıyor. Öbür tarafta ne görüyorsunuz? Tıka basa bir şeyler yiyen pis boğaz insanlar.
Artık ben sana bir şey demiyorum. Bu kadarı fazla. Sen de ne yapıyorsun sen ya?
Ne kadar da fazla? Aa, aa, hiç oldu savunmama karışıyorsun.
Yeter be mübaşir!
Bir, bir, iki, bir, üç, bir, dört, bir, beş, yeter be!
Vallahi bıktım ya.
Kendinize gelin, bu size son uyarı. Avukat hanım, siz neler söylediğinizin farkında mısınız?
Ay ben ne söylediğimi biliyor muyum sayın yargıç?
Kararı açıklıyor ama abi.
Adam değil, Yargıç Bey! Ben neye karar verdiğimi biliyor muyum Allah aşkına?
Ama sayın yargıç bu olayı daha fazla nasıl aydınlatabilirim? İki tarafa da avukatlık ettim, savundum, yerim serttir burada. Lütfen ama rica ediyorum.
Ettiniz be! Kesin artık! Yüce Mahkemenin etkisine dayanarak meselenin icabı düşünüldü. Karar! Hanımefendi! Hanımefendi! Her şey zıplar şimdi gelmiş oturuyor.
Ay ben mi?
Ay yok ben! <coughs> Bu pirincin taşını ayıklamak için
Ya af ama ya af be af! Bıktım ya, bu ne ya? Nereye kayboluyor bunlar? Allah'ım ya Rabbim ya, yeter ama! Yemin ederim yok, Allah çarpsın yok ya!
Ne bu? Bu ne? Ne bu? Bu tuş ne bu? Bu tuş ne? Ne bu? Ne bu?
Ay görmedim, görmedim. Özür dilerim, özür dilerim efendim, tamam. Tamam yapacağım, lütfen sakin olun, yapacağım.
Yüce Mahkemenin etkisine dayanarak bu pirincin taşını ayıklamak için mahkememiz başka bir güne ertelendi. Delirtmeyin lan beni! Çıkın lan, çık!
Şikayetim var, gülme yasakta. Dinlerimi hakim bey bağırsa durmaz. Gelsin jandarma, polis, karakol.
Fikrim firarda, mahpusta sığmaz eyvah. Ay! Fikrim firarda, mahpusta sığmaz eyvah. Ay! Tutsan olmuyor, tutmazsan olmaz. Dil dursa hakim bey, sen de can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmazsan olmaz. Kaleme tedbir, koma tek durmaz.